Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Biz ona aşk dedik, belki de vicdanımızı rahatlatmak için. İkimiz de yaptığımızın sonunun nereye varacağını biliyorduk ama merak, heves ve belki de biraz da hırs bizi bu yola sürükledi. O gün mahallede kavga çıktı. Babamın seslenişlerini duymamazlıktan gelip hemen dışarı fırladım. İçimde bir his vardı. Yine Murat başını belaya sokmuş olmalıydı. Koşarak sokağın köşesine vardığımda onu üç kişiyle kavga ederken buldum. Hiç düşünmeden aralarına girdim ve onları ayırmaya çalıştım. Büyük uğraşlar sonucunda nihayet olay yatıştı. Meğer küçük bir laf atma meselesi yüzünden birbirlerine girmişler. Murat'la baş başa kaldığımızda ona tekrar uyardım. Biraz daha dikkatli olsan iyi olur. Sürekli böyle başını belaya sokarsan sonunda kötü bir şey olacak. Ama o her zamanki gibi gülerek omzuma vurdu ve dedi ki, bu kadar korkak olma, erkek adamın biraz cesareti olmalı. Eve döndüğümde babam tekrar nasihatlerine başladı. Bu arkadaşlık seni bir yere götürmez, Murat'tan uzak durmalısın diyordu. Ama o benim çocukluk arkadaşımdı. Gözümü açtığımdan beri hayatımda olan tek dostumdu. O zaman yirmi yaşındaydım ve Murat benden üç yaş büyüktü. İkimiz de ailemizde erkek kardeş olmadığı için birbirimizi kardeş gibi görüyorduk. Her zaman birbirimizin yanında olurduk ama ailem bu dostluğu hiç onaylamıyordu. Çünkü mahallede Murat'ın sürekli kavgalara karışması herkesin dilindeydi. Ancak o sadece kavgacı biri değildi. Aynı zamanda dürüst, sadık ve yardımsever bir insandı. Derslerinde de başarılıydı ve iyi bir şirkette çalışıyordu. Ben üniversiteyi bitirdiğimde Murat'ın sayesinde ben de aynı şirkette işe başladım. Hiç iş tecrübem yoktu ama onun referansı sayesinde güzel bir maaşla başladım. Böylece daha çok vakit geçirmeye başladık. Murat her ne kadar kavgacı biri olsa da söz konusu kadınlar olduğunda çok saygılıydı. Ama ben tam tersiydim. Kendi yaşıtlarım arasında biraz çapkın olarak bilinirdim. Mahallede kızlarla sohbet etmek benim için bir eğlence gibiydi. Murat bu huyumu sevmezdi ve sürekli bundan vazgeçmelisin. Eğer ciddi değilsen kimseyi oyuna getirme derdi. Ama ben ciddiye almazdım. Maddi durumum iyileşince taksitle bir araba aldım. Ailem öğretmendi ve maddi durumları çok da iyi değildi.
Bir de kız kardeşim evlenmek üzereydi. Dolayısıyla ailem tüm birikimlerini onun çeyizine harcıyordu. O dönem Murat da kız kardeşim için ailesiyle birlikte istemeye gelmişti. Ama babam reddetmiş ve onun yerine kuzenime vermişti. Murat bu duruma çok üzüldü. Babam onu sadece kavgacı olduğu için yargılamıştı. Ama Murat bana her zaman olumlu yönde etki eden biriydi. Hatta beni pek çok hatadan uzak tutmuştu. Ancak babamın kararı değişmedi. Arabayı aldıktan sonra Murat'la sık sık gezmeye başladık. Bu gezmeler sırasında Şeyda adında bir kızla tanıştım. Murat daha başından onun bana uygun olmadığını söylemişti. Ali, bu kız senin için doğru kişi değil. Açıkça belli, seninle bir geleceği düşünmüyor. Ama ben sadece eğlenceli vakit geçirmek istiyordum. Sadece birkaç gün konuşacağız, bunda ne var diye gülüp geçiyordum. Bu ilişki beklediğimden uzun sürdü. Yaklaşık bir ay boyunca Şeyda ile sürekli görüşmeye başladım. İlk kez bir kızla bu kadar uzun süre iletişimde kalmıştım. Ama o benim beklemediğim bir şey yaptı. Bir gün beni evine davet etti. Hem de Murat da gelebilir, birkaç arkadaşımı da çağırırım diyerek o an şok olmuştum. Murat da şaşkın bir şekilde bana baktı. Bahane uydurup iki gün sonra haber vereceğimi söyledim. O akşam Murat bana kesin bir dille bu teklifi sakın kabul etme. Böyle insanlardan uzak durmalısın dedi. Ben de içten içe huzursuzdum. Ama aynı zamanda içimde bir merak vardı. Sonuçta zararlı çıkacak biri varsa o da Şeyda olur, teklifi yapan kendisi diye düşünüyordum. Murat sürekli beni uyarıyordu. Ali, bir şeyi denemeden iyi mi kötü mü olduğunu bilemezsin. Ama bir kez o yola girersen geri dönmek zor olur, derdi. Onun sözlerine genelde kulak verirdim ama bu konuda kendimi tutamıyordum. İçimde tarif edemediğim bir merak vardı. Sonunda Murat'a haber vermeden Şeyda'nın davetini kabul etmeye karar verdim. Evine gitmeden önce içimde hem heyecan hem de garip bir huzursuzluk vardı. Kapıyı çaldım. Şeyda kapıyı açtı. Güzel bir elbise giymişti. Her zamanki gibi bakımlı ve şıktı. Benden birkaç yaş büyüktü ama oldukça çekici bir kadındı. İçeri adım attığımda o an kendi koyduğum tüm kuralları unutmuştum. Artık geri dönüş yoktu. O gece yaşananlar benim için yeni bir deneyimdi. Ama aslında ne ben ne de Şeyda bu ilişkinin bir geleceği olacağını düşünmüyorduk. Başından beri bu sadece kısa süreli bir eğlenceydi. Ama farkında olmadan o gece hayatımda bir şeyler değişti.
Birkaç kez daha Şeyda ile görüştük. Ancak bir gün aniden ortadan kayboldu. Aramalarımı açmıyordu, mesajlarıma cevap vermiyordu. Günler sonra beni aradı ve son derece rahat bir şekilde "Ali, artık bu ilişkiyi devam ettirmek istemiyorum. Başka biriyle tanıştım," dedi. Sözleri bıçak gibi saplandı. Bu ilişkinin geçici olduğunu başından beri biliyordum ama onun bu kadar kolay vazgeçmesi yine de beklemediğim bir şeydi. Şeyda'nın benden beklentisi ona maddi olarak destek olmamdı. Ben ise bu ilişkiye böyle bir anlam yüklememiştim. Onunla maddiyat üzerine kurulu bir ilişkim olamazdı. O an anladım ki Murat haklıydı. Bir kez böyle bir şey yaşayınca insan tekrarını istiyor. O an içimde büyük bir boşluk hissettim. Şeyda'yı kaybettiğim için üzgün müydüm? Belki biraz. Ama asıl mesele onun yerini dolduracak birini arama isteğiydi. Murat ruh halimdeki değişimi fark etti. Üzerime gelip "Ali, bak bu yüzden en başından beri seni uyarıyordum" dedi. Bir kez alışınca vazgeçmek çok zor olur. Keşke daha önce kendini durdursaydın. Ama Murat her zaman yanımdaydı. Beni yanlış yollardan uzak tutmaya çalışıyordu. O günlerde ailem de üzerimde baskı kurmaya başlamıştı. Annem sürekli evlenmem gerektiğini söylüyordu. Maddi durumum iyiydi. Artık ailemi kurma zamanım gelmişti. Ama ben hazır değildim. Hem sorumluluk almaya cesaretim yoktu, hem de içimdeki boşluğu dolduracak birini bulmadan evlenmek istemiyordum. O yüzden yeni bir kızla tanıştım. O, Şeyda'nın yerini almıştı. Murat bu durumu fark edince, "Ali, bir eş bul ve hayatına bir düzen getir. Bu şekilde devam edersen evlendikten sonra bile gözün dışarıda olur," dedi. Haklıydı. Kendimi durduramıyordum ve biliyordum ki böyle devam edersem hayatıma birçok insan girip çıkacaktı. O yüzden sonunda Murat'ın tavsiyesine kulak verdim. Anneme "Tamam, birini bul" dedim. Annem camiye ve toplantılara gittiği için kısa sürede uygun bir kız buldu. İlk kez bir restoranda buluştuk. İçeri girdim, beklemeye başladım. Kapı açıldı ve orta boylu, oldukça sade ama çok içten bir gülümsemeye sahip bir kız geldi. Üzerinde şık ama muhafazakar kıyafetler vardı. O an düşündüm. Hayatımda pek çok farklı kadın olmuştu ama belki de aradığım kişi tam da karşımdaki kişiydi. Onun adı Nihan'dı. Sakin, naif ama oldukça konuşkan bir kızdı.
Tam tersine düşündüğümden çok daha rahat bir şekilde sohbeti başlattı. Hayallerinden, hayatta sahip olmak istediği değerlerden ve onun için en önemli şeyin sadakat olduğunu anlattı. Benim için en önemli şey eşimin gözünün dışarıda olmaması, dedi. Bu sözleri beni etkiledi. Çünkü ben de sadakat konusunda hassastım ve hayatımı paylaşacağım kişinin bana gerçekten bağlı olmasını istiyordum. İçimden tam da aradığım gibi biri diye düşündüm. Nihan da benden hoşlanmıştı. Aileler birkaç kez bir araya geldi. Bir gün ona, hayatımda çok önemli bir dostum var, adı Murat. İlk seni onunla tanıştırmak istiyorum dedim. Murat, Nihan'ı gördüğünde kısa bir sohbet ettiler. Eve bıraktıktan sonra Murat bana dönüp dedi ki, Ali, bu kız sana gerçekten mutluluk getirir. Öyle temiz, öyle sadık birine benziyor ki. Doğru kişiyle evleniyorsun. Maddi sıkıntımız yoktu. Bu yüzden düğün hazırlıkları hızla tamamlandı. Evlendik ve kendi mahallemizde küçük ama sıcak bir ev kiraladık. Nihan'la hayatım oldukça huzurluydu. Fakat bazen sokakta ya da iş yerinde başka kadınlara gözüm kayıyordu. Kendi kendime sürekli hatırlatıyordum. Ben evli bir adamım. Ama yine de zaman zaman Nihan'ı başka kadınlarla kıyasladığım oluyordu. Keşke o da biraz daha cesur giyinse diye düşündüğüm anlar oldu. Oysa ki Nihan evde benim için en güzel kıyafetlerini giyiyor, kendine her zaman özen gösteriyordu. Ama gözümün dışarı kaymasını engelleyemiyordum. Bir gün Murat'la dışarıdayken yanımdan geçen bir kadının güzelliğinden bahsettim. O anda Murat'ın yüzü ciddileşti ve dedi ki, Ali, kendine gel. O da birinin eşi ya da kızı. Sen eşinin başka bir erkeğin gözleri önünde olmasını ister misin? O an onun haklı olduğunu anladım. Bekarken bana söylediği şeylerin hepsini şimdi çok daha iyi kavrıyordum. O kadar çok farklı kadın görmüştüm ki bazen içimde yenilik arayışı uyanıyordu. Ama Nihan'la bir yıl boyunca mutlu bir hayat sürdük. O sabırlı ve anlayışlı bir kadındı. Ne zaman bir problem çıksa sakin tavrıyla durumu toparlardı. Bense hala içimdeki bu kontrolsüz duygularla boğuşuyordum. Tam o sıralarda Murat hayatında ilk kez gerçekten aşık olduğunu söyledi. Onun için özel biriydi ve kısa süre içinde evlenmeyi düşünüyordu. Ama ben Setenay'ı ilk gördüğümde Murat'ın tarzına hiç uymadığını fark ettim. Setenay tam anlamıyla özgür ruhlu biriydi. Giyim tarzı oldukça cesurdu ve ilk tanıştığımızda rahat bir şekilde elini uzatıp tokalaştı.
Bu durum beni şaşırttı. Çünkü Murat hep sadelikten hoşlanan biri olduğunu söylerdi. Ona bunu sorduğumda, Ali, önemli olan güven. Setenay'a güveniyorum, o beni seviyor ve bana bağlı, dedi. Kısa süre sonra onlar da evlendiler ve ailece görüşmeye başladık. Setenay'ın kıyafet tarzı Nihan'dan çok farklıydı ama Nihan hiçbir zaman bundan rahatsız olduğunu söylemedi. Hatta tam tersine bir gün bana dönüp, Ali, sana o kadar güveniyorum ki senin gözünün benden başkasını görmeyeceğini biliyorum, dedi. Ama insan bazen kendi arzularına yenik düşebiliyordu. Murat bana sonsuz bir güven duyuyordu. Yıllardır dostluk ve ailece görüşmeye başlamamız bizim için büyük bir hayaldi. Artık ikimiz de evliydik, ailelerimiz vardı ama dostluğumuz hiç değişmemişti. Bir gün Murat'ın doğum günüydü ve Setenay onun için sürpriz bir kutlama hazırlamıştı. Eve vardığımızda kapıyı açtığında gözlerim büyüdü. Setenay oldukça kısa bir etek ve dar bir üst giymişti. Açıkçası böyle bir giyimi beklemiyordum ve rahatsız oldum. Ama en kötüsü kendimi kontrol etmekte zorlanmamdı. Setenay'ın güzelliği ve çekiciliği dikkatimi çekiyordu ve bunu engelleyemiyordum. Özellikle de gecenin ilerleyen saatlerinde sık sık bana yakınlaşmaya çalıştığını fark ettim. Bir ara mutfağa gittiğimde Setenay da geldi ve aniden sordu. Ali, sence kıyafetim nasıl olmuş? Bu soru beni şok etti. Sanki içimi okumuş gibi doğrudan konuya girmişti. Ne diyeceğimi bilemedim ama gülümseyerek olumlu bir şeyler söyledim. Bunun üzerine gözlerimin sürekli üzerinde olduğunu fark ettiğini ve ikimizin de evli olduğunu ama yine de bir şeylerin farklı hissettirdiğini söyledi. Tam o anda Nihan mutfağa girdi. Ben hemen tabaklarla ilgilenmeye başladım ve hızlıca oradan çıktım. Ama o gece boyunca aklım Setenay'ın sözlerinde takılı kaldı. Kendimi durduramıyordum. Bir yandan onunla bir şey yaşamak istiyordum. Bir yandan da Murat'a ihanet etmeye korkuyordum. Birkaç gün sonra bilinmeyen bir numaradan bir telefon aldım. Açtığımda Setenay'ın sesiyle karşılaştım. Ali, arabam bozuldu. Murat'a söylemek istemedim, bana yardım eder misin, dedi. Bunu duyunca içimde bir şeyler kıpırdadı. Kabul ettim. Ona yardım ettim, arabasını tamir ettik ve sonra evine kadar eşlik ettim.
Tam ayrılmak üzereyken gitmek için çok erken, hadi bir çay içelim dedi. Bir süre konuştuk. Sonra bana daha da yaklaştı ve o an her şey değişti. O gece yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Sonrasında Setenay'la dört kez daha gizli bir şekilde görüştük. Ama bir gün hiç beklemediğim bir şey oldu. Onun evine gitmek üzereyken bir adamın evden çıktığını gördüm. Bunun üzerine hızla yukarı çıktım. Setenay'ın yüzündeki paniği fark ettim. O adamı görmüş olduğumu anladı ve zaten aramızdaki her şeyin bitmesi gerekiyordu. Artık Murat'a sadık kalmak istiyorum dedi. Tam o sırada ben de hayatımı değiştiren bir haber aldım. Nihan hamileydi. Baba olacağımı öğrendiğim an her şey kafamda netleşti. Artık sadece kendimi değil, ailemi de düşünmek zorundaydım. Setenay'a, Murat'a her şeyi anlatacağımı söyledim. Ama o, bunu yaparsan senin de benimle olduğun ortaya çıkar. Çocuğunu ve aileni kaybetmek mi istiyorsun dedi. De... O anda anladım ki her şey çoktan geri dönülemez bir noktaya ulaşmıştı. O yüzden sustum. Bir daha Setenay'a yaklaşmamaya karar verdim. O olaydan sonra yavaş yavaş onlardan uzaklaştım. Nihan'ın hamileliğini bahane ederek görüşmeleri azalttım. Sonra Murat da baba olacağını öğrendi. Onların da hayatı değişiyordu ve ben artık tamamen aileme odaklanmaya başladım. Nihan'a ve kızımıza. Bugün o hatalarımın üzerinden bir yıl geçti. Artık gözüm dışarıda değil. Nihan ve kızımız benim için her şeyden değerli. Gerçek aşkın ne olduğunu ancak kaybetme noktasına gelince anladım. Ve Setenay da değişti. Nihan'la daha fazla vakit geçirdikçe onun da bakış açısı değişti. Daha önce yaptıklarının yanlış olduğunu fark etti ve Murat'a gerçekten bağlandı. Hayat bazen insanı yanlış yollara sürükler ama önemli olan hatadan dönmek. Belki ben birçok hata yaptım. Belki hem dostuma hem eşime ihanet ettim. Ama şimdi öğrendiğim en önemli şeyi biliyorum. Gerçek mutluluk sadece ailenin yanında bulunur.